ABD kanlı ellerini bu bölgeden çekmediği sürece bu böyle devam edecek diyor. Hani iki durum kaldı. Bir, başımıza taş yağması. İki, uzaylıların gelip, anladınız değil mi? İki şık kaldı. Başka türlü üçüncü bir madde kalmadı. Afet, deprem, yangın, sel, her şeyi yaşıyoruz. Maazallah. Bu arada sevgili Enes hazır mı kardeşim? Evet, şimdi Ankara'ya sözü aktaracağım. Çünkü maaşlardan bahsettik ya. Kimin maaşları ne olabilir, ne olmalı? Uzmanı aktaracak. Sevgili Dilhan Türker'in yanında. Sözü onlara bırakıyorum.
Enflasyon verileri açıklandı. Bu veriler memur ve emeklisinin maaşlarına nasıl yansıyacak? Bu soruları uzmanına soracağız. Yanımızda ekonomist Selçuk GÜLTEN var. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler. Bugün itibariyle enflasyon rakamları belli olmuş oldu. Ağustos rakamları belli oldu. Biliyorsunuz Temmuz rakamı 9.49 gelmişti. Ağustos rakamı da 9.09 olarak açıklandı. 2 aylık memurların, emeklilerin maaş farklarına yansıyacak enflasyon oranı da bugün itibariyle belirlenmiş oldu. Bakalım isterseniz tahta üzerinde rakamlar ne oldu? 2023 yılı 8. ay itibarıyla 9,09 enflasyon, 7. ay itibariyle 9,49 rakamı var. 6. ay şu an bizim hesaplamalarımıza gerek yok ama ben gene de hani bilgi olarak vermiş olayım. 3,92. Şimdi SGK ve Bağkur emeklilerine, biliyorsunuz en düşük 7500 lira zam yapılmıştı. Bu iki aylık enflasyon farkı olarak şu ikisinin toplamı olan ama kümülatif toplamı yani %19,44 zam yapılması kesinleşmiş oldu. Peki %19,44 zam yapılırsa ne kadar bir rakam çıkacak? 8.962 lira olması gerekiyor. Şu an itibariyle SGK ve Bağkur emeklilerinin en düşük zammı. Burada 9. ayı ben %7 tahmin olarak yazayım. Niye diyeceksiniz? Çünkü meclis Ekim ayında açılacak. Bir ara zam yapılması çok konuşuluyor. Ekim'de bu rakam da üzerine eklendiğinde ortalama %30 civarında bir zam yapılmış olacak. 9750 lira. Yani ben onu 10.000 liradan aşağı inmeyeceği şeklinde söyleyebilirim. Yani SGK ve Bağkur emeklilerine Ekim ayında gelecek zam en düşük 10.000 lira civarında olacak. Peki memur emeklilerine ne olacak derseniz, bir kere en düşük memur maaşımız 22.000 liraydı. Bugün çıkan enflasyonla beraber %46,81 zam yapılacağı kesinleşti. Yani 32.300 lira civarında, 32.297 lirada ben onu 32.300 lira diye yuvarlamış olayım üste. Peki en düşük memur emeklisinin maaşı ne kadardı?
877 liraydı. Ona da %46,81 zam gelmiş olacak. O da 14.500 lira. Bunu yuvarlamadım. Tam zaten 14.500 lira çıktı. Yani memurumuza yapılacak zam oranı %46,81. Burada sendikalar hep şu itirazda bulunuyorlardı, %25 çok düşük diye. Ama toplu sözleşmede bir hüküm var. Deniyor ki enflasyonun oranı verilen zam oranından yüksek çıkarsa enflasyon oranında zam yapılacak ve şu an oranında yüksek çıkacağı kesinleşmiş oldu. %46,81 Ocak ayında zam almış olacak. En düşük memur maaşı 32.300 liraya gelecek. 297 lira da 3 lirayı ben söylemiş olayım. Ve en düşük emekli maaşı da 14.500 liraya gelecek. Burada kritik olan kısım SGK ve Bağkur emeklileri, onlar biliyorsunuz toplu sözleşme kapsamı içerisinde değiller. O yüzden de 9.750 lira gibi bir rakamda kalıyorlar. Ara zam yapılırsa, ara zam hiç yapılmazsa 7.500 lira olan maaşlarının yıl başında en az %50 zamla 12.000 lira ve 13.000 lira bandı arasında bir rakama ulaşacağını söyleyebiliriz.
Peki asgari ücretlilere yansımaları nasıl olacak?
Şimdi asgari ücretlilere zamlar bizde enflasyon oranı üzerinden yapılmıyor. Her zaman enflasyon oranının üzerinde bir zam yapılıyor. Şu an 11.402 lira olan asgari ücretin en kötü 14.500 lira emekli maaşı yazılmış, 15.000 lira civarında olmasını bekleyebiliriz. Onun için daha erken.
Bizler ekonomist Selçuk Gülten'den enflasyon verilerinin değerlendirmelerini aldık. Sözü tekrardan size bırakalım.